Dünyanın 7 harikasını mutlaka hepimiz duymuşuzdur arkadaşlar. Ama gerçekten bu harikaların nerede olduklarını, ne zaman inşa edildiklerini ve hangi amaçla yapıldıklarını biliyor musunuz? Dünyanın 7 harikası ilk olarak M.Ö. 5. yüzyılda tarihçi Herodot tarafından ortaya atılan bir kavramdır. Daha sonra M.Ö. 4. yüzyılda Sidonlu Antipatros tarafından ise Dünyanın 7 harikası üzerine adlı bir eser yazılmıştır. Antik dünyanın 7 harikası listesinin son şeklini M.Ö. 2. yüzyılda aldığı düşünülüyor. Harikalar listesinde Keops piramidi, Babilin asma bahçeleri, Zeus heykeli, Artemis tapınağı, Halikarnas mozelesi, Rodos heykeli ve İskenderiye feneri bulunuyor. Ancak günümüze kadar ulaşabilen ve en eski olan tek yapı Keops piramididir. Gelin şimdi bu antik dönemin 7 harikasını tek tek inceleyelim arkadaşlar. 1. Keops piramidi. Mısır'da Kahire'nin kuzeyinde Nil Nehri'nin batı kıyısında Giza'da bulunan Keops piramidi antik dünyanın 7 harikasından biridir. Keops piramidi, Firavun Kufu'nun mezarı olan Keops, Kufu'nun oğlu Firavun Kafra'nın mezarı olan Kefren ve onun da oğlu olan Firavun Menkaura'nın mezarı olan Mikerinos olmak üzere M.Ö. 2700 ile 2500 yılları arasında inşa edilmiş 3 piramit grubundan en büyüğü ve en etkileyici olanıdır. Bu sebeple de bu gruptan dünyanın 7 harikasından biri olarak Keops piramidinin seçildiği biliniyor. Piramidin ilk inşa edildiğindeki yüksekliği 146 metre civarında olduğu düşünülüyor. Ancak zamanla oluşan erozyon sebebiyle günümüzde yüksekliği 138 metredir. Tabanındaki her bir kenarsa eşit uzunluktadır ve bir kenarın uzunluğu 230 metredir. Piramidin toplam hacmi ise 2,5 milyon metreküptür. 4000 yıldan fazla bir süredir Keops piramidi dünyanın en yüksek yapısı olarak hüküm sürdü. Aslında insanlığın daha uzun bir yapı inşa etmesi 19. yüzyıla kadar zaman aldı. Şaşırtıcı bir şekilde neredeyse simetrik olan Mısır piramitleri modern aletlerin veya ölçme ekipmanlarının yardımı olmadan o tarihlerde nasıl inşa edildi? Bilim insanları Mısırlıların taşları yerlerine taşımak için kütük makaralar ve kızaklar kullandıklarına inanıyor. Güneş tanrısı Ra'nın ışınlarını taklit etmesi amaçlanan eğimli duvarlar önce basamak olarak inşa edilmiş, sonra kireç taşı ile doldurulmuştur. Piramitlerin içi mezar soyguncularını engellemek için dar koridorlar ve gizli odalar içeriyordu. Günümüzde modern arkeologlar harabeler arasında bazı büyük hazineler bulmuş olsalar da piramitlerin bir zamanlar içinde bulunan hazinelerinin birçoğunun piramitlerin tamamlanmasından sonraki 250 yıl içinde yağmalandığına inanıyorlar. 2. Babil'in asma bahçeleri. Antik Yunan şairlerine göre Babil'in asma bahçeleri M.Ö. 600 civarında Babil Kralı 2. Nebukadnezar tarafından günümüz Irak'ında Fırat Nehri yakınında inşa edilmiştir. Amfitiyatroya benzer görünüme sahip olan bu yapı, Babil'in çorak Mezopotamya çölünün ortasında ağaçlar, akan sular ve egzotik bitkilerin bulunduğu teraslardan oluşan çok katlı bir bahçeydi. Bu bahçe terasları birbiri üzerinde yükselen büyük direklerden oluşuyordu. Bunların içleri çukurdu.
Büyük bitkilerin ve ağaçların yetişebilmesi için toprakla doldurulmuştu. Yüksekteki bahçeleri sulamak için Fırat Nehri'nden zincir pompalarla su yukarılara çıkarılıyordu. Nebukadnezar, sevgilisi Amytis'in günümüz İran'ının kuzeybatı kısmı olan Medya'daki evinin doğal güzelliğine olan hasretini hafifletmek için bu yüksek bahçeleri inşa ettiği iddia ediliyor. Hem Yunan hem de Roma literatüründe bahçelerle ilgili birden fazla kayıt olmasına rağmen bunların hiçbiri ilk elden değildir ve Babil çivili yazılı yazıtlarında bahçelerden hiç söz edilmemiştir. Sonuç olarak çoğu modern bilim insanı bahçelerin varlığının ilham verici ve varlığının gerçek olduğuna inanılan ancak yine de kurgusal bir hikayenin parçası olduğunu düşünüyorlar. 3. Zeus heykeli. Yunan mitolojisindeki tanrıların kralı Zeus'un ünlü heykeli M.Ö. 5. yüzyılın ortalarında Zeus adına yapılan antik olimpiyatların yapıldığı Olimpiyadaki Zeus tapınağına Atinalı heykeltıraş Phidias tarafından tamamlandıktan sonra yerleştirildi. Gök gürültüsü tanrısı olarak da bilinen Zeus, ahşap bir taht üzerinde çıplak göğüslü oturuyordu. Heykel altın, fil dişi ve metal parçalardan oluşan çeşitli süslemelerle kaplıydı. Heykelin oturduğu taban 6,5 metre genişliğinde ve 2 metre yüksekliğindeydi. Heykelin tümü ise 12 metre yüksekliğiyle neredeyse tapınağın tepesine değiyordu. Bir efsaneye göre heykeltıraş Phidias heykeli bitirdikten sonra Zeus'tan onayını almak için dua eder ve kısa bir süre sonra tapınağa yıldırım çarpar. Zeus heykeli Hristiyan rahiplerin Roma İmparatorunu milattan sonra 4. yüzyılda tapınağı kapatmaya ikna edene kadar 800 yıldan fazla bir süre Olimpiyadaki tapınağı süsledi. Dünyanın 7 harikasından biri olan Zeus heykeli Atina'nın ileri gelenleri tarafından yeni kurulan Konstantinopolis'e, yani günümüz ismiyle İstanbul'a taşındı. Ve orada da 462 yılında gerçekleşen büyük yangında yok oldu. 4. Artemis Tapınağı. Artemis Tapınağı ülkemizde İzmir'in Selçuk ilçesinde bulunan Efes Antik Kenti'nin bir parçasıdır arkadaşlar. Aynı zamanda Diana Tapınağı olarak da bilinen bu yapı Tanrıça Artemis'e ithaf edildiği biliniyor. Tapınak Lidya Kralı Kroisos tarafından başlatılmış olan 120 senelik bir projenin eseridir ve tapınağın M.Ö. 550 yıllarında tamamlandığı düşünülüyor. Tapınak tamamen mermerden inşa edilmiştir. Ancak dünyanın 7 harikasından biri sayılan tapınaktan geriye bugün sadece 1-2 mermer parçası kalabilmiştir. Sidonlu yazar Antipater, Efes'teki Artemis Tapınağı'nın ihtişamını ve tapınağa olan hayranlığını dile getirmek için şu sözleri yazdı. Artemis'in bulutlar üzerine kurulmuş evini gördüğümde diğer tüm harikalar parlaklığını kaybetti ve dedim ki işte Olympus'un dışında güneş hiç bu kadar büyük bir şeye bakmadı. Tapınak 115 metre uzunluğunda ve 55 metre enindeydi. Her biri 18 metre olan 127 iyonik stilde kolondan oluşmaktaydı ve antik dünyanın en ünlü sanatçılarından bazıları tarafından dekore edilmişti. 5. Halikarnas Mozelesi. Yine ülkemizde bulunan bir diğer antik dünya harikası ise Muğla Bodrum'da bulunan Halikarnas Mozelesi'dir. Artemis tarafından eşi Kral Mausolos için Önce 353'te kralın ölümünden sonra yaptırılan bir mezardı. Artemis eşinin ölümüne o kadar üzüldü ki türbenin inşasını sipariş etmenin yanı sıra eşinin yakılan küllerini suyla karıştırıp içti. Taban ölçüleri 32 metreye 38 metre boyutlarında olan mozelenin bir zamanlar uzun kenarı 242 metre, kısa kenarı ise 105 metre olan geniş bir alanın kuzeydoğu köşesinde yükselmekteydi. Antik yazarların anlattıklarına göre mozole 4 bölümden oluşmaktadır. En altta yüksek bir podyum, onun üzerinde 36 iyon sütunlu tapınak şeklinde bir bölüm vardı. Onun da üzerinde 24 basamaklı piramit şekilli bir çatı ve en tepede 4 atın çektiği bir araba ile arabanın içinde Mausolos ve Artemis'in heykelleri yer almaktaydı. Toplam yapının yüksekliği ise 55 metreyi buluyordu. 16 yüzyıl boyunca Halikarnas mozelesi iyi bir durumda korundu. 15. yüzyılda Haçlı seferleri sırasında Saint John şövalyeleri bölgeye geldiler ve bir deprem sonucu yıkıldığı düşünülen mozelenin parçalarıyla bugün Bodrum Kalesi olarak adlandırılan büyük bir kale yaptılar. Bu kalenin yapımında Halikarnas mozelesinin neredeyse bütün taşları kullanıldı. 6. Rodos heykeli. Rodos heykeli güneş tanrısı Helios'un 12 yıl inşa süresinden sonra M.Ö. 282 yılında Rodoslular tarafından tamamlanan devasa bronz bir heykeliydi. Yapılışından yok oluşuna kadar yalnızca 56 yıl geçmesine rağmen Rodos heykeli dünyanın 7 harikasından biri olmayı başarmıştır. Bunun en büyük sebebi devasa bir heykel olmasının yanı sıra Rodos adasındaki insanlar için beraberliğin simgesi olmasıydı. Liman girişinde bulunan ve 30 metre yüksekliğe sahip olan heykel, M.Ö. 226 yılında bir deprem sonucunda en zayıf noktası olan dizinden kırıldı ve asla yeniden inşa edilmedi. Yüzlerce yıl sonra Araplar Rodos'u işgal etti ve harabe haldeki heykelin kalıntılarını hurda metal olarak sattı. Bu nedenle arkeologlar heykelin tam yeri veya neye benzediği hakkında fazla bir şey bilmiyorlar. Çoğu kişi güneş tanrısını bir eliyle meşaleyi kaldırırken diğer eliyle mızrak veya ok tutarken tasvir ediyor. Heykelin limanın her iki ucunda birer ayakla durduğuna inanılıyordu. Ancak çoğu bilim insanı heykelin bacaklarının büyük olasılıkla muazzam ağırlığını desteklemek için birbirine yakın inşa edildiği konusunda hemfikir. 7. İskenderiye Feneri. İskenderiye Feneri, İskenderiye şehri yakınlarındaki Faros adlı küçük bir adada tehlikeli kıyı şeridi boyunca gemicileri yönlendirmek amacı ile M.Ö. 285 ile 246 yılları arasında inşa edildi. Kaidesiyle birlikte fener tam bilinemese de 100 metreden fazla bir yüksekliğe sahip olduğu düşünülüyor. Bu yükseklik ile bugüne kadar yapılmış deniz fenerlerinin en yükseğidir. Beyaz mermerden yapılan fener tepesinde bulunan tunçtan yapılmış büyük bir ayna içeriyordu. Geceleri ayna önünde yakılan ateş sayesinde fenerden yayılan ışıklar 50 kilometre uzaklıktan bile görülebiliyordu ve limana giren gemilere rehberlik ediyordu. Fenerin alt bölümü dikdörtgen ve orta bölümü yukarıya doğru bir rampa şeklindeydi. Üst bölüm ise silindir şeklinde yapılmış ve üzerinde aynanın bulunduğu bir odası vardı. İskenderiye Feneri antik çağın 7 harikası içinde günlük yaşam için kullanılan tek eserdir. Deniz Feneri 956 yılından 1323 yılına kadar olan bir dizi deprem sırasında yavaş yavaş yıkıldı.
O zamandan beri kalıntılarının bir kısmı deniz altında yapılan keşifler sonucunda bulundu. Antik dünyanın 7 harikasının 6'sının ayakta kalamaması sebebiyle antik dünyanın 7 harikasına alternatif olarak İsviçre merkezli New Seven Wonders Vakfı dünyanın yeni 7 harikasını belirlemek için 2000'lerin başında bir oylama başlatmıştı. Oylamaya aralarında Ayasofya'nın da bulunduğu 21 finalist eser katıldı. Dünyanın dört bir yanından yaklaşık 100 milyon kişi cep telefonu ve new7wonders.com adlı internet sitesinde 6 yıl boyunca oy kullanarak dünyanın yeni 7 harikasını seçti. Oylama 7 Temmuz 2007'de yani 07.07.07'de sona erdi. Cep telefonu oyları ve internet sitesindeki oylarla belirlenen dünyanın yeni 7 harikası Portekiz'in başkenti Lizbon'da ilan edildi. Ancak UNESCO bu seçimi oy kullananların şahsi görüşlerini yansıttığı gerekçesiyle desteklemediğini ifade etmiş ve dünyanın 7 harikası listesinin korunmaya ve benimsenmeye devam edileceğini açıklamıştır. Ama ben yine de dünyanın yeni 7 harikasından bahsedeceğim bir video daha yapacağım arkadaşlar. Bu videoyu da izlemek istiyorsanız kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.